Merhaba arkadaşlar, GTA 3 10. seriyle devam ediyoruz. Bu bölüm maalesef bir daha çekmek zorunda kaldım. Niye? Çünkü bir dakika, adam bizi sövüyor baya. Tamam ya. Bir tane adamı öldürememişiz. Onu maalesef ambulansta yakalayacağız ve geberteceğiz. İşlere bak ya. Kazma. Öldürememişiz. Adam da sövdü tabii, güzel. Şimdi evet, sorunu açıkladım en son. Mikrofon tam takmadığım için sesimi kaydetmemiş. İşte bu da böyle mallık. Sonuç olarak videoyu baştan çekmek zorunda kalıyorum. İyi ki kaydetmemişim oyunu. Yoksa 2-3 görev atlamak zorunda kalacaktık. Evet, şimdi onları boş verelim. Hemen şu ambulansımızı yakalayalım. Zaten eski çektiğim o videoda vallahi bu görevi 3-4 kere yapamamıştım. Baştan yapmıştım, yapamamıştım, baştan yapmıştım. Tabii yolu da böyle hatırlamıyordum. Tamam, böyle. Bu görevde ne yapıyoruz? Ambulansla adamı deviriyoruz. Ondan sonra da şimdi ama polisler takılacak. Adamı da adam alçıdan geçiremiyoruz bir sürü ama ya tamam, ben yaparım şimdi. Şimdi görürsünüz. Evet, şimdi çakacaklar köfteyi. Polisler geliyor. Evet, geldi polisler. Ne yapıyor lan bu? Evet. Evet, tamam, şimdi aranma seviyemizi de indirdik. Ceset de orada. Tabii şimdi şu polis gerizekalılarının gitmelerini beklememiz lazım. Şimdi arkadaşlar, o alçı yanmaz. Bir dakika. Bir dakika. Kurşunlar alçıdan geçmez. Yani bu görevi yapabilmek için elinizde sadece ve sadece şunun olması lazım. Ya bomba ya bazuka. Bence bazuka daha iyi. Ben bazukayı kullanacağım. Evet. Polis yok değil mi etrafta? He. Abicim çekil. Oh. Ne biçim alçıymış. 10.000 liramızı aldık. Oba, oha, beni kovalıyor herif. Elimde deli gibi şey var, beni kovalıyor. Allah'ım malı. Evet, alçı da mahvolmuş. Pislik herif. Geber. Tırımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Biraz yavaş olacak. Evet.
Evet, şimdi D'ye geçiyoruz. D, D şekilde. Ah, mikrofon takılı valla. Yine sesimi kaydetmediyse çıldırırım burada.
Hey, this is Andy on Lips 106 Wheels of Steel.
Evet, şimdi D ile devam ediyoruz. D'de bir önemli bir sırrım var ama bu ne kazma bir olur en başta. Onu bir söylemek istiyorum. Çünkü sanırım yanlış gidiyoruz kaç. Geri zekalı. Geri zekalı, yanlış gidiyorsun kaç saattir, videoyu da uzatıyorsun. Of, bir tane daha hızlı bir araba bulunmaz mı burada ya? Ne mal bir yerdeyiz be. Ay tamam, boşver. Uğraşma oyunla. Heh, orada bir tane araba var. Onu alırsak, hacılarsak iyi olur. Yok, kötüymüş o. Boşver. Telefonları yapmamakta yine ısrar ediyor. D ile devam edelim. D'nin görevleri zor. D'de videoyu durdurabilirim. Harbi harbi zor ama orada size vereceğim bazı taktikler var. O yüzden iyi bakın diye yani. Ben size şey söyleyeyim. Yani ne söyleyeceksin oğlum? Yani şey yani işte iyi bakın. Şu arabayı alsak iyi olur. Hem de çok iyi olur. Çünkü tırdan gına geldi. Oha. Abi öküz gibi ezdin resmen. İn lan arabadan. Senin arabanı alacağım. Evet, bu bizi biraz daha hızlı götürüyor. Şimdi ayrıca burada da bir şey var. Onu da göstereceğim.
I used to be concerned and nervous about the future.
Yok, ben onu göstermem. Ya oyuna yavaşlık katıyor da orada bulabilirsiniz eğer siz bakarsanız. Şimdi hiç uğraşamam onunla.
Navigating life's troubles, Father. That's when I
Evet, şimdi şu D'mize gidelim.
After the divorce and losing little Tommy, life was getting me down. I couldn't focus on anything. After trying Equinox, I was employee of the month 3 times in a
Tamamdır, geldik. Hürriyet. Bakalım neymiş görevimiz.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter.
Öncelikle bu kişisel durumla ilgilendiğin için sağ ol.
People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy.
Güzel.
A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South American.
Tamam, herhalde o biz o beyefendiyi öldüreceğiz. Aha, ay. Oh. Şimdi arkadaşlar burada bir tane araba çeşidi bulmamızı istiyor bizden. Göya mafya arabası şimdi. Onun yolunu hiçbir şey göstermemiş onun hakkında ve haritayı siz iyi bilmiyorsanız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ben öyle yapamadım yani, haberiniz olsun, ben de yapamadım ama öğrendim. Şimdi size de göstereceğim. Buradan dümdüz bodozlamasına gidiyoruz. Yani yapamayan arkadaşlarımız öğrensin. Çünkü çok kişi yapamıyordur bu görevi.
İşte araştırmanıza gerek kalmadan ben size gösteriyorum. Hemen gidelim ve alalım o arabayı şimdi. Ah, o arabayı mı alsak acaba? Ha, şurada bir tane şey var. Acaba onu görüyor musunuz? Hani şurada. Ha, Lamborghini iyidir. Bak orada bir tane ilaç gibi bir şey var. O da oyunu yavaşlatıyor. Bak tam şurada arkamda. Tamam hadi gidebiliriz ya. Bununla gideriz. Abi bu Infernus diyor da aha. Bok yedik. İyi tamam, şimdi polisi boş verin, o gider de. Şimdi buradan gidiyoruz. Ha, polis gitmiş zaten. Buralarda dolanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Böyle aranacaksınız buralarda. Eğer şansınız varsa erken çıkar. Benim gibi şanssızsanız çıkmaz. Ya, o çıktı mı lan? Evet çıktı. Almamız gereken araç bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mafya arabası. Evet hadi gidelim. Şimdi bu görev biraz daha zor. Hatta bu görevde 500 bin milyon kabarcık kadar ölebilirim. Bakacağız. Şans işi. İlk görevde ölmedim. Ya bu oyun biraz aslında harbi harbi şans işi yani. Bir de ben zırh almadan gidiyorum. Öküzlemesine. Ama artık hadi neyse. Evet şimdi buradan girelim be. Aç abi kapıyı. Arabayı patlatmadan gidebilsek. Heh tamam, gerisi rahat. Bir dakika beyler şimdi. Sniper alın bence burada. Adamı 3 günden vurduk. Devam. Onu da aldık. Bunu da aldık. Okey bak bu da oyunun duvarındaki bir çakmalık. Okey şimdi aha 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 aha. Sen orada ne arıyorsun lan? Burada bazukayı kullanın beyler. Tabii benim gibi kazma olmayın. Tamamdır. Burada bir herif çıkacak, hemen onu dövmem lazım. Okey. Kaçırdıktan sonra Donald Love binasına git. Hemen şu arabayı alın. Niye? Çünkü bir sonraki görevde de bu arabadan isteyecek sizden. Anlayacağınız. Ha, orada paket varmış da biz paketlerden bize ne ya. Şşt birader. Bindi mi lan o? Ha binmiş lan. Adam hemen binmiş. Aç abi kapıyı.
İyiymiş be. Ben bu görevde vallahi 500 bin kere ölürüm zannediyordum ama boş ver. Ulan şimdi bir şeylik çıkar da var ya, ölürsem ağlarım ha.
So my friends say, Tony, do you remember the 70s and 80s?
Yani görevler aslında o kadar da zor değil.
I certainly don't remember
Yahu he he. Kendimi kandırıyorum ama hadi neyse.
Time for a commercial breakdown. You're listening to Flashback FM. I'm Tony, and I'll be right back where you want me.
Daha iki görev yaptık be.
You live in
Bu arada bir dakika.
living in an
Oyunu bitirmeye daha çok mu var, az mı var?
your sweatshirt for $100,000, swapping your SUV for a noble stallion.
Orasını ben çözemedim. Bundan sonraki görev
All the while wishing you were hosting a
baya baya zor. Haberiniz olsun. O kadar da basit değil ve geldik.
Get ready, Liberty City. This weekend at Liberty City Park, it's the medieval
Bu görev de bitmiştir. Güzel. Hiç beklediğim kadar da zor geçmedi görev.
traveling minstrels, knights, and maidens oh so fair are ready to delight you.
Vallahi iyi ya. Harbi iyi. Şu herif girsin. Okey. Uuu, baya baya para verdi. 40 milyar verdi. Şu ana kadar en çok para veren 250 binlik görev diye hatırlıyorum. Wakakoashi temizliği. Hı, evet, bu görev bir efsane. Bu görev oyunda harika bir hile yapacağız.
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far.
Şimdi bir bekleyin. Tamam işte. Gangster savaşlarında bu herifin rakibi kim abi?
I've
Kenji. Şu gördüğünüz tipsiz kel. Hatta Asuka'nın mıydı neydi bir tane kadın vardı ya, onun abisi. Heh. Arabanız burada eğer hazır durursa araba aramanıza gerek kalmıyor. Tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Burada öyle bir şey yapacağız ki yani. Zor bir şey yani. Hem de aşırı zor bir şey. Allah kolaylık versin.
Flashback.
Evet. Bu arada GTA Vice City'de çekilsem mi? Aynen çekelim. GTA Vice City yani zaten çekecektim de yani başlayayım mı diye şey yaptım da artık. Başlayalım, bir GTA Vice City, bir GTA 3 gideriz biz. Tamam, şimdi biz güzel GTA 3'ümüze dönelim. <sighs> Geldik. Evet, şimdi şu arabamıza çok bir zarar vermeyelim. Bence siz de zarar vermemeye çalışın. Çünkü araba zaten yeteri kadar zararını alacak yukarıda. Burada var ya, eğer yaparsam efsane olacak, yapamazsam bok olacak. Kısacası yani. Aynen, sanırım efsane olabilir belki. Hadi bismillah, gazamız mübarek olsun.
Hadi hadi hadi. Hadi. Abi çok iyi ya. Hadi ya, Allah'ını seversen yapalım bu görevi. Ne olur yapalım ya. Abi. Var ya, bu video uğurlu geldi ha. Bu video uğurlu geldi. Şimdi arabayı patlat. O iş rahat. Arabayı patlat diyor. Arabadan çıkınca şey yapıyor. Görevi kabul ediyor. Onu da anlayamadım. Ama biz yine de patlatalım, ne olur ne olmaz. Okey, şimdi hızlı bir araba alalım. Aha, aha, aha. Kaçtı. Bu görevde hızlı bir araba alacağız. Tabii ondan önce polis var. Heh, bu arada hileyi de söyleyeyim. Hocam vurmayın ama olmuyor. Hile şuydu. Kenji'nin görevleri yok artık. Çünkü biz Kenji'yi öldürdük. O biz... Aha. Hep kaçıyor şu güzel arabadan. Vurma lan. Biz burada mal mal takılarak böyle 5-10 dakika kaybettik zaten. Of. Abi hızlı bir araba dedik. Belki buluruz yolda. Şu hızlı mıdır? Yok. Aha, aha hızlı araba. Sen iyisin, sen iyisin, sen dur. Birader in arabadan. Bana gerek bak, gerek biliyorsun. Evet beyler, bu görevde helikopter kovalayacağız. Zor tabi. Zor olacak. Ne yapalım? Ve vakit var. 2 dakika. Ve 5 yıldız polis takılacak. Polisleri sorun etmeyin de şu 2 dakika olayı zor. Okyanusta bir damla. O hoca falan yapmışız, helal. Adama bak lan. Adam şeye benziyor. Karate Kid'deki herife benziyor.
In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import.
200.
On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water.
Tamam.
Make sure.
Diyor ki işte havalimanından kalkarken bir tane araba, bir tekne al. Aha, tekne almak için işte 2 dakika var. Tabi yolu biliyorsanız sorun yok. İnşallah ben de unutmamışımdır o güzelim yolu. Hemen şuradan gidelim. Unutmayayım. Ne olur unutmayayım. Bu sefer unutmayayım ya.
Buradan da. Şak şak şak. Ölme. Evet, buradan biraz hızlı yapayım. İnşallah bulurum şöyle bir tekne. He. Sanırım yapabileceğiz. Hadi. Kalk oğlum, kalk kalk, az vakit var ya. Lan. Abi. Böyle bir şans yok ya. Vallahi yok. Yemin ediyorum ki yok yani. Böyle bir şans. Abi koş ya. Koş koş geri zekalı. Yetişemeyeceğim ya. Burada tekne var mıdır ki? Allah'ınızı seviyorsanız insan bir tekne koymaz mı lan? Hadi hadi. <laughs> Yetişemedim ya. Abi kim bilir lan, belki son saniyede şurada bir tekne buluruz da sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Aha var orada bir tekne. Lan bokuma yetişirsin sen tekneye. <sighs> Maalesef beyler bu görevi bir daha deneyeceğiz. Aynen buradan gelecektik abicim. Bal Kerem. Bir daha yapacağız ya. Uçak şimdi görüş alanında diyor. Bir dakika, şimdi tekne alabilir miyiz? Tabi böyle. Aha. Tam zaten bu görevi bir daha yapacağız. Yapacak bir şey yok. Görevi anlayamadım ki. Amacını anlayamadım. Of. İyi, bir daha yaparız. Vakit kaybediyorum ama hadi neyse, çabuk olalım da. Şu taksiyi, şu taksi götürür beni alabilirsem. Aldım. Evet. Hadi ya, hadi çabuk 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 ya. Oha, o nasıl bir kazma bir kazadır lan. Allah'ını seversen yetişelim ya. Şu 10. bölümün de ağzına sıçmayalım ne olur ya. Her bölümün. Tamam hadi devam. Hadi.
O ne lan? Taksiyle idare edeceğiz. Ne yapalım? Buna da şükür. Şimdi ama olsun. Şimdi ne yapacağımızı biliyoruz sonuç olarak. Hazırlıklı olduğum bölüme bak. Hazırlıklı olmasam demek. Okyanusta bir damla. Tamam, biliyoruz işte ne yapacağımızı. Havalimanında bilmem ne bilmem ne. Abi sen ne ara oraya geldin lan?
We'll take 20 recently paroled guys to
Yolu biliyorum. Rahat olun. Bu sefer yapacağız.
and let them hunt each other down. It's the reality show where you just might be part of the action. The game doesn't end until there's only one man left standing.
Ve havada sisli. Bokluğa bakar mısın? Sadece var ya ben şu görevi yapamayayım diye.
Webcast.
Taksi bile ters dönüyor.
Natural selection.
Ver şu arabayı ya. İn arabadan teyzeciğim. Bu sefer yetişeceğiz inşallah. Bak hızlı davranma. Burada inmeyeceksin koçum. İleri gideceksin. İleri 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 ileri. Sen devam et. Düz devam et kardeşim. Tamam. Bu saatten sonra yetişebilir miyim? Yetişeceğim sanırım. Sana bir daha binmem be. Yetiştik sanırım ya. Bu sefer Allah'ın izniyle yetişiriz ya. Hadi hadi. Şu tekneyi alalım. Daha iyiye benziyor. O biraz daha yavaş gibi. <sighs> Bu arada şu salaklığı da yapmayalım. Uçak nerede? Tamam, artık 20 saniye bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir de uçağa doğru hafif hafif gidelim. Heh, uçak orada. Biz dönelim, o zaten bu tarafa geliyor. Hadi geç beni. Hı, uçak artık görüş aldı. Paketleri alınca niye polis geliyor ki, ben onu çözemedim bir türlü. Aha, polisler geliyor yavaş yavaş. O düşürdükçe polis de artıyor. Ne saçma bir şey. At. Evet.
Tamamdır şimdi. Tek yapmamız gereken, beyler burada dert etmeyin. Direkt şu karaya inebiliriz. Heh, evet şimdi. Buradan direkt o Donald mıdır nedir oraya doğru sürüyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ses çıkmadıysa maalesef videoyu sessiz yüklerim. Ha, çıkmıştır ya inşallah. Yapacak bir şey yok. Yani çünkü bu kadar iyi bir oyunu baştan alamam. İyi oynadım çünkü bu sefer. Ben diyordum bir durdururum videoyu bayağı da. Kaç kere durdurduk? Bir kere mi durdurduk? Ya da belki hiç durdurmamışızdır, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani işte öyle. Evet. Şimdi tamam, bir şey kontrol ettim de. O tır reis bir çekil, ayıp ediyorsun. Hı, evet geldik. Evet, bu görevi de tamamladıktan sonra ne diyelim? Bu bölümlükte bu kadar. İstatistiklere bakmak istiyorum. %23 yine tam istediğim gibi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bay bay.